Herkese yeniden merhabalar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün taze bezelye ile şahane bir tarif hazırlıyoruz. Bugünlük bildiğimiz klasik bezelye tariflerini unutuyoruz ve zeytinyağlı harika bir bezelye tarifi hazırlıyoruz. Tarifim için bir kilo bezelye kullanıyorum. Yani kabuklu haliyle bir kiloydu kullandığım bezelye. Bezelyeyi ayıkladıktan sonra bol suyla yıkadım ve kullanacak olduğum tencereye alıyorum. Bezelyenin üzerine bir tane soğan ekliyorum. Bir tatlı kaşığı un kullandım. Yeteri kadar tuzunu ekliyorum. Tuz miktarını sizler kendi damak tadınıza göre ayarlayabilirsiniz. Yarım çay bardağı da zeytinyağı ekledim. Zeytinyağlı dedik. Zeytinyağını bol kullanıyoruz bu tarifte. Ve üzerine suyunu ekliyorum. Bir buçuk su bardağı da su kullandım. Bütün malzemelerimiz bu kadar. Hepsini çiğden tencereye aldık. Şimdi güzelce ocağa almadan önce karıştırıyorum. Bezelyeyi ocağa aldım ve ilk etapta ocağı en yüksek ısıya ayarladım. Kaynamaya başladıktan sonra üzerine küçük bir dilim limon ekliyorum. Limon bezelyenin hem o tatlımsılığını kıracak hem de yemeğimize güzel bir aroma katacak. Şimdi ocağı en kısık ayara alıyorum. Tencerenin kapağını kapatıyorum ve ağır ağır bezelyeler suyu tamamen çekene kadar pişiriyorum. Pişmiş halinde şöyle sizlere yakından gösteriyorum. Bakın hiç su kalmadı. Ama bu aşamada bir tane alın, tadına bakın. Pişmediğini düşünürseniz biraz sıcak su eklemesi yaparak pişirmeye devam edebilirsiniz. Ocağı kapattıktan sonra beş dakika dinlendirdim. Yani ilk sıcaklığı geçtikten sonra iki dal yeşil soğan ve sekiz on dal kadar da doğradığım dereotunu ekliyorum. Güzelce harmanlıyorum ve zeytinyağlı bezelyem servise hazır. Servis aşamasında üzerine limon ile servis ettim. Sizler dilediğiniz gibi servise sunabilirsiniz. Hatta sarımsaklı yoğurt da yanında çok güzel oluyor. O da sizlere bir servis önerisi olsun. Ve bugünlük de benden bu kadar. Umarım denersiniz. Umarım beğenmişsinizdir. Lütfen denediğinizde fikirlerinizi olumlu veya olumsuz benimle yorumlar kısmında paylaşmayı unutmayın. Sizlere veda etmeden önce sizlerden küçücük bir ricam olacak. Bana destek olmak adına beğeni ve yorum bırakırsanız ve tabii ki abone olursanız ve bir de videomu sevdiklerinizle sosyal medya hesaplarınızda paylaşırsanız Çok ama çok mutlu olurum. Ve ben destekleriniz için her birinize ayrı ayrı teşekkür ederim. Yepyeni tariflerde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Kendinize çok ama çok iyi bakın.